Kıymetli arkadaşlar merhabalar. İkinci el araç satın almak o kadar tehlikeli ki mesleği galericilik olanlar bile araç alırken dolandırılıyor. Bugün sana geçmiş yıllarda çok sık yapılan, son dönemlerde de artış gösteren, araba satın alacağın esnada yapılan inanılmaz bir dolandırıcılık yöntemini anlatıp bu tuzağa düşmemen için ne yapman gerektiğini de anlatacağım. Araba satın alacaksın. Tüm ilanlara baktın. Bir araba içine sindi. Satıcıyla buluştun. Araba tertemiz. Arabayı ekspertize götürüp incelettirdin. Arabada hiçbir kusur yok. Fiyatta da anlaştın. Notere gittiniz, ödemeyi yapıp aracı kendi üzerine aldın. Aradan bir yıl geçti, arabayı satacaksın, ilana koydun, bir alıcı çıktı, aracı ekspertize götürdü. Arabanın pert, ağır hasar kayıtlı olduğunu söylediler. Başından aşağı kaynar sular döküldü. Satacağın adamın karşısında bir anda sen dolandırıcı durumuna düştün. Neler olduğunu, nasıl böyle bir şey olabileceğini anlamaya çalışıyorsun. Dolandırıcıların ellerinde birebir aynı marka, model, her şey aynı iki araç var. Bu araçların birisi pert olmuş, diğer aracın hiçbir kusuru yok. Dolandırıcı pert olmuş aracın plakasını çıkarıp temiz olan aracın üzerine takıyor. Sen temiz olan bu aracı ekspertize götürüyorsun. Tabii ki araç tertemiz çıkıyor, seviniyorsun. Pert olmuş bir aracın plakasının temiz araca takıldığını tahmin bile edemiyorsun. Notere gidiyorsunuz. Siz noterde satış yaparken dolandırıcının ortağı da temiz araca taktıkları plakayı çıkarıp birebir aynı marka, model, renkteki diğer araca takıyor. Tüm paranı kaptırdığın gibi pert olmuş bir aracı satın almış oluyorsun. Araç satın alacağın zaman araç plakası çıkarılıp takılabilir, değiştirilebilir. Onun için araçların şu kısmında bulunan şase numarası ile plakanın tutup tutmadığını, aracın ruhsatını da inceleyip muhakkak kontrol et. Eğer arabanın şase numarasıyla plaka tutmuyorsa muhtemelen yanındaki satıcı senin hayatını karartmaya çalışan dolandırıcıdır. Hatta araç satın alacağın zaman bir kişiyi de yanında götür ki işlemler yapılırken aracın yanında beklesin. Bu videoyu muhakkak kaydedip tüm sevdiklerinize yollayın, hesaplarınızda paylaşın ki herkes faydalansın. Kanala abone olmayı unutmayın. Huzurla kalın arkadaşlar.